Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte katiller versus e, şerifler oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yaptım arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda da like atmayı unutmayın. Noob'la versus atıyorum şu anda. Bu sefer o beni vurdu. Tamam, tamam. Hala ağlayacak durumum yok. Aha. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hoppa. Hoppa. Ben noob'la. Yok, yine öldürdü beni. Olsun. Ben öndeyim. Bitirdim işini bu sefer. Nerede o? Merhaba, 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 merhaba Noob kardeş. Noob kardeş, Noob kardeş, Noob kardeş, Noob kardeş. üç üç. Çok yakınım. Bu sefer ben onun şeyinden çıkacağım. Selamun aleyküm baba. Nasıl vuruyor beni? Hile var, bana ne? Geliyorum baba. Rescue pem pem pem. Hile var. Hile var. Bana ne, hile var. Nereye gideceğim? Ya oyun kasma ya. Uf. Geçtim. Beyler gelin hadi.
Hadi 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 ağlama lan. Başla. Başla baba, başla baba, başla baba, başla baba, başla baba, başla baba. Bitti bunun işi. Bir dakika, çıktı mı o bana? Oğlum ne oldu orada? Çıkıyoruz baba. Oha ya, sayılmıyor bu ya. Bu çocuk hızlı vuramaz. Bu çocuk hızlı vuramaz. Beni bulması imkansız bu arada. Çok da imkansız sayılmaz da. Gel gel. Oha! Oha! Ben duvara vurdum, çocuk nasıl öldü? Nereye vurduğumu da göremedim bu arada. Lan! Oha! Oha! Selamın aleyküm derken çocuğun öyle yapacağını biliyorum. Çocuğu bekleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Yukarıdan direkt nişan alacağım bir anda. İzleyin bir. İzle ke. Devam ke. İzle ke. Oğlum nerede? Gel kardeş, senle bir kebap yemeye gidelim. Kardeş nerede? Bununla kebap yemeye gidecektik. Kardeş senle kebap yemek için anlaşmıştık. Ama bana vuruyorsun burada. Yok abi, hile var ya. O zaman bir, iki, üç. İşte bu. Başlayalım. Or- orta saha olacağım bir dakika. Bir dakika, bir yanlışlık var. Bir dakika bir dakika. Yanlışlığı çözüp geliyorum. Tamam, sorunu halledip geldim. Rahat ke, devam ke. Kale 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 kale. Kaleye kapacağım. Hadi ya kale. Ya kaleci oldum değil mi? Hadi. Yok abi, ben kaleci olana kadar. Ben kaleci olacağım. Ben kaleci. Hemen katıl zaten. Hemen toprak katıl zaten.
Ya ben bu çocuğu istemiyorum ya. Ben bu çocuğu istemiyorum. Onu acaba silip şey yapsam mı? Çünkü onun girdiği takımlara kesinlikle girmeyeceğim. Toprak. Gelecek mi? Gelecek mi? Evet arkadaşlar, buraya geldim. Ee, Chocobo Belgium. Bu arada Türkiye'de böyle bir marka yok. Ben burayı seçiyorum. Soru bilmece oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunu bunu Ege abimle çekmemi istiyorsanız şu anki çektiğim videoya yüz elli beş like gelmeli. Bunu Ege abimle çekmek istiyorsak. Bir dakika. Marvel mi D C mi? Ben Marvel. Çünkü ben Spider. Bak. Bakın Marvel. Bakın. Tom Holland. Neyse. Geçelim, bir soru bulalım. Chicabox, Chicabox, iPhone on beş Chicabox. Hangisinde yaşamayı tercih edersin? Mağarada, ağaç evi. Ben ağaç evini seçerdim. Mağarada nasıl yaşayayım? Mağara kapkaranlık. El freni alıyorsanız alın da pili biterse ne yapacağız? Nereden pil bulacağız mağarada? İçine taş mı koyacağız? Hangisi olmayı tercih ederdin? En büyük kardeş, en küçük kardeş. Hmm, onu düşünmem lazım. Ben en büyük kardeş olmak isterdim. Yok ya da en küçük. Evet, evet en küçük. İşte bu. Ya kardeşim çıkmaz sokakmış. E biz nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Chicabox, iPhone on beş Chicabox. iPhone on beş Pro Max Chicabox. Hangisi önce geldi? Ne, hangisi önce geldi? Tavuk diyorum. Tavuk ne alaka bilmiyorum ama bir iki üç. Olmayacak kesin. Ya ben olmayacak dedim. Tavuk. Ee, an Yani hangi, nasıl tavuk değil ya? E görüşürüz. Uç, uçtum uçtum kartal gibi. Krep mi? Kro, ha, diyor ki krep mi muffle mı? Hmm. Ben muffle'ı daha çok seviyorum ya. Aa, gidemiyorum ha. Ben muffle'ı daha çok seviyorum. Ya nasıl ya? Ama muffle'ı seviyorum. Ama bu oyunda amacımız doğru cevabı bulmak derken. Oğlum biz Backrooms'taydık ya. Burada da mı Backrooms'a düştük derken? Ne oluyor? Jump scare değil mi? Ama iyi ki sesi açmadım. Yoksa yani korku videosu olmasını istemiyorum. Ah. Ben gözleme... Gözleme yemek abi, tatlı değil. Neyse. Neyse. Dünyanın en akıllı, dünyanın en zengin. En akıllı. Beynimiz yoksa ne yapabiliriz arkadaşlar? Ay kardeş oturuyor. Kardeş galiba süper bir teknik bulmuşsun da. Neyse boş ver. Hangisi, hangisi eğlence? Hangi, okuyamadım. Hangi, hangisi daha eğlenceli? Hızlı tren biraz korkunç. Bu da. Ya ben su kaydıranı çok sevmiyorum. Mesela en büyük su kaydıran yanlış değil mi? Oha. Neyse. Yanlışlıkla doğru cevabı bulduk, olsun. Mesela su kaydıranda mesela en büyük su kaydırana çıkmak istiyorsunuz ve çıkana kadar da merdivende yoruluyorsunuz. Asansör olsa iyiydi. Ama Aqua Park'ta da asansör ne arasın? Hangisi hangi hava daha iyi? Soğuk. Sıcakta ben pişiyorum. Bu oyunu bitireceğim. Ama gitgide sorular fazla olmaya başlıyor. Orada ne yapacağım bilmiyorum. Hangisi tercih edersin?
Arkadaşlar ben cevap vermeden gidiyorum valla. Duvarı kim yıktı? Şunu hatırlattı bana. Birisi kapıyı kırıyor yani böyle. Abi abi puf diye kapıyı kırıyor ya. Ama onun duvar versiyonu gibi sanki. Evet. Aa. Ya. Beni trollemeyi kesin artık. Bakon kardeş sen nasıl geldin? Düş aşağı. Oha düş aşağı dedim direkt düştüm. Nasıl bir beyin var bende? Evet selamun aleyküm. En büyük pastırma türü. Crispy Giraffe. Ben bunları hiç duymadım hayatımda. Ben giraffe diyorum. Hayatımda hiç duymadığım şeyi. Evet. Hayır. Hayır. Uzaya gideceğim. Uzaya gideceğim. Oha. Asansörlerin dışına çıkabiliyormuşuz. Zaten ben gördüm. Çıkabox Mbappe. Üst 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 üst. En büyük pastırma türü. Çıkabox. Kafam karışıyor ya. Bir dakika. Selamun aleyküm kardeş. Arkadaşlar onlar videoda olduklarını bilmiyorlar. Kanalımı görseler videoda olduğunu görecekler. Hangisini tercih edersin? Ekstra parmak, ekstra parmak. İkisi aynı renk. İkisi aynı şey. Ben ekstra parmak seçerim. İkisi de ekstra parmak ya. Kafayı mı yiyeceğim ya? Arkadaşlar bütün soruları bitirmeyeceğim. Hangisi iyi süper kahraman? Ben Spidey. İşte bulan örümcek adam. Spidey. Spidey. Spidey, Spidey, Spidey. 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 Spidey, Spidey, Spidey. Hoppa. Üstüne tıklamayı deneyeceğim, yok. Oğlum bu ne ya? Labirente dönmüş bildiğin.
Arkadaşlar dur bir dakika ayarlayacağım. Aynı şunlara benziyor bak bir dakika. Size bir çizgi çizeceğim. Aynı onlara benziyor bakın. Bir dakika. Arkadaşlar şuradan geçeceğiz arkadaşlar. Direkt böyle geçeceğiz. Başlayalım o zaman, ne bekliyoruz? Gel, geldim arkadaşlar. Yanlışlıkla kaydı açmayı unuttum da. Evet, sorular şimdi zorlaşıyor. üç üç oldular. Hayır ya. İyi troll yüz. Ama ne, ne alaka ya? Troll yüzde bir sürü short video geliyor da ben çekemiyorum yine. Bir tane çektim ama iyi olmadı galiba. En iyi troll yüz bu. Baba. Yalnız sağ tam. Bu sorular biraz daha zorlaştı bu arada. En iyi kursal robot. Şaka. Osprime diyeceğim. Ops. İsmini unuttum ama. Ops. Ya söyleyemiyorum ismini. Yok aslında. Hayır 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 hayır. Elimdeki şeyi alsam zaten döveceğim. Aa. O zaman Freddy Fazbear. Buraya kadar anladınız mı? Yanlışsa var ya. Ha tamam. R K iki D D iki. Öyle bir şey duymadığım için seçmedim zaten. Salıncak slide. Salıncaklar. İki tane salıncak var ya. Ben slide diyorum, bu ne ya? Yanlışsa var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne? Burası ne? Hop. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Eşol eşek. Ulan eşol eşek. Duvarı kırdın. Hayvan. Roblox'un parası kaç biliyor musun? Allah'ım ya Rabbim. Alarm ötmeye başladı bir dakika. Kaç kaç. Gir şuraya. Abi buraya mı gideceğiz? Nereden geçeceğim ben? Buraya geçeceğimizi biliyorum. Nasıl geçeceğim? Ee, ı, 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 ı. Bir dakika, karakterin görüşünden geçelim. E ne var şimdi? Ha. Benim beynim yok vallahi billahi.
Abi ben nereye gideceğim? Aşağı mı ineceğim? Bende beyin yok. Vallahi bende beyin yok. Çekilin yoldan, ben geliyorum. Oda oda bottara botta. Buradan atladığınızı düşünsenize sırtınız acır. Gevşek. Çok iyi ya. Ayakta kaydım az önce. Lan ne oldu? Heh. Oda boda bastıra botta. Havuzun altında değil mi kaydıraklar? Yok. Taş, taş. Heh. Keskin bıçak mı? Siz bence kafayı yemiş olmalısınız. Bak arkadaşlar. Bıçak, bıçakla bıçakla oynamayın, çok tehlikeli. En iyi sebze. Bence mısır ya. Çünkü ben brokolinin tadına bakmadım. Ya tamam, ben bro, brokolili makarna yemiştim ama farkında değilim brokoli olduğunu. Annem sonradan söylemiş. Yanlışlıkla brokoli yemişim ama. Brokoli olsa sağlıklı arkadaşlar. Ama tadı, tadında biraz gariplik var. En iyi sütman. Buraya kadar anladınız mı? Ya ben neye gideceğimi bilmiyorum. Piyano. Piyano yanlış değil mi? Yok değil. Davulu göremedim ama neyse. <laughs> Soruları tamamlamak istiyorum. Sonra videoyu bitireceğim. Ee, bir durduralım arkadaşlar. Çünkü videoda biraz beynim çalışmıyor. Arkadaşlar geldim. Ve dört soru oldu. En iyi lezzetli ee, bu. Artistlik yaptım ama neyse. YouTube kanal. E ben bu videoyu çekiyorum. Benim de YouTube kanalım var. Hani ben malım da söylüyorum ya. Bilenler var. Piu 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 piu. Hayır. Ne oluyor? Ha?
Ee, en iyi ahır a, a, ahır hayvanı. Ee, bence tavuk tavuk en iyi. İnek de en iyi. İnek bedava süt, tavuk da bedava yumurta. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bunu diyorum. Evet. Ne oluyor? Tavuk da güzeldi. Geldik en iyi sezon. Kış ya da yaz. Ben yaz ve kışı daha fazla çok seviyorum ya. En iyi pizza restoranı. Ya şimdi canım çekti, neyse. Sizin de canınız çekmiştir. Pizza sevmeyen kim var ki? Ee, kardeşim kıyafetlerini ver. Kıyafetlerini ver. Abi burası mı tehlikeli görünüyor ya? Şakasın ya. What the hell? YouTuber. E ben kaydırak kaymak istemiyorum. Ben kırmızıdan kaymak istediğim için buradan gideceğim. O buradan da kayabiliyorum. Sonuçta kırmızıdan kaymış oldum. Ee, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu nasıl bir soru? Yolculuk ya. Buraya kadar anladınız mı? Öyle oyunu yalayıp yuttum. Bazen bir şey de söylemedim. Benim videomu izlerseniz, bu oyuna girerseniz hangi soruyu seçeceğinizi biliyorsunuz. En iyi melez hayvanı mı? Ya siz benimle vallahi dalga geçiyorsunuz ha. Ya kedi köpek balığı ne ya? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne? Neyse köpek balığını seçiyorum derken evet. O da saçma sapan bir soruydu. Siz Türkiye'de böyle hayvanları görüyor musunuz? Bir dakika bir dakika. Tam gidiyordum. En iyi yumurta türü. Omlet ya da sert haşlanmış, yok o olmaz. Sandviç ama yumurtalı sandviç, bir de kaşırıltı. Yumurtalı sandviç. Ya ben yumurtalı sandviçi seçiyorum. Çok lezzetli olabilir. Ne oluyor ya? Yine mi ya? Aa, selamünaleyküm abi. Galiba e, filme geldik. Kafa mı yaptın? Eşşoğlu eşek.
O zaman ben yumurta yumurtaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Yumurtada yalnız vallahi çıldırırım. Ha, tamam. Siz bugün kahvaltıda ne yediğinizi ee, yazın arkadaşlar. Ama short videodaki ilk videoma. Çünkü bu videolarımda niye yorum kapalı bilmiyorum ama boş ver. Short videomdaki ilk videoma siz bana siz benim oraya hangi kahvaltı kahvaltı yediğinizi bir gün sorun. Ee, ben mesela patates yedim bugün. O kadar, bir de çay içtim. O kadar. Ee, bana ne? Kırmızı yok. Ege abi sen daha yeni mi katılıyorsun? Biz daha biz daha arkadaşlarla beraber nerelere geldik? Yeni katılıyor çocuk daha. Ne yapayım? Oyunu bitirdik arkadaşlar. Yok, oyun yalayıp yut, oyunu yalayıp yutmuşuz. Zıkkımın kökü. Oyunu yalayıp yutmuşuz. İşte bu. Gzdayz, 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 gzdayz. Bunun bu arada arkadaşlar tuvalet modu var ama ben tuvalet modunu istemiyorum. İğrenç göz. İğrenç yani. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.